Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Evet. Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta avatarımı açıklıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk başta şuna girelim. Aksesuarlar. Şöyle saçım varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben isimlerini söylemeyeceğim teker teker. Şöyle. Şu katana'ya elli Robux verdim ama arkadaşlar ikisini takıyorum ama çıkıyor. Niye anlamadım bir şekilde geri çıkıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar hepsini. Ondan sonra giyime geçelim. Giyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bunlar var giyim kısmında da. Bir saniye. Giyim. Vücut kısımları. Bunlar var arkadaşlar. iki nokta sıfır kullanıyorum şu an. on beş Robux bildiğiniz gibi. Şöyle yüz ifadem falan var. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bundan sonra animasyonlarıma gelelim. Animasyonlarım old school kullanıyorum. Bir de Retro öyle bir şey var yani. Şimdi ismini bilmiyorum. Kostüm. Gördüğünüz gibi kostümlerimde bu. İsimleri salladım. İsimler takılmayın yani. Şapka. Şapkalarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu event'tan almıştım. Çok iyi hatırlarım. Event zamanları. Aga be. Neyse o event kalktı mı bilmiyorum hala. Bak şunlar da event, event'tan aldım. Şunlar kod. Şimdi saçlar. Saçım. Böyle bir saçım var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu en sevdiğim saçım. Böyle bir saçım var. Böyle bir tane daha. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini gösteriyorum. Yüz. Yüze yani şey e, aksesuar olarak yüz. Şöyle parçalanmış Evil Bandit'i kullanıyorum şu an. Şunlar da var. Şu maskeyi çok ucuz olduğu için almıştım. on beş Robux öyle bir şeydi. Boyun. Boyun şöyle iki tane kolyem var. Bir saniye arkadaşlar, hemen Discord'da kapatıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Discord'da aramadaydım. Arkadaşım gelmiş. O da videodan haberi yoktu. Omuzlar. Şöyle gördüğünüz gibi omuza takmalık böyle şeylerim var. Ondan sonra ön. Önde hiçbir şeyim yok. Geri. Geride şunu kullanıyorum şu an ve şunlar da var. Bunlarda da şey aldıydım. Event'ını aldıydım. Şunlar falan hep üçünde. Ondan sonra bel. Katana'yda bu şey var zaten. Altıma taktım. İsmini bilmiyorum. Necromancer Aurasu. Bre. Gömlekler. Bir sürü gömleğim var arkadaşlar. Çünkü grubuma, grubuma tasarladığım şeyler direkt event'ıma geliyor. Ev, envanterime geliyor pardon. Bir sürü gömleğim var gördüğünüz gibi şöyle.
Bu arada arkadaşlar grubumla açıklamaya koyarım, katılmayı unutmayın. Pantolonlar. Yine pantolonlarda aynı şekilde bir sürü pantolonum var. Kız pantolonu falan gruba tasarladığım için var. Yoksa ben meraklısı değilim. Kız kamyon, kız kamyonu diyorum. Kız kıyafeti giyip öyle Roblox'ta gezmeyi. Böyle böyle şeylerim var işte arkadaşlar. Ondan sonra giyim bitti mi? Yok, tişörtlerim ve dişli. Ve tişörtlerim yükleniyor şu an. Haydi yüklenecek mi? Gördüğünüz gibi yüklendi. Böyle tişörtlerim var. Bunları Google'dan indirdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi var hepsinden. Ondan sonra şu dişli, bu önümde tuttuğum şey elimde. Bunu sevmiyorum. Bunu öylesine aldım zaten. Ücretsiz zaten, almak isteyen varsa. Şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra kafa. Kafalar böyle. Kafalar karışık arkadaşlar. Gövde. Gövdeler burada böyle. Sol kollar. Sağ kol. Yani hepsi klasik arkadaşlar. Bunları göstermeme gerek yok. Cilt tonu. Bu cilt tonu niye açtım? Ölçek, animasyonlar. İfade. Maymun. Selamlaşma. Stüdyo merhaba nokta alkış. Omuz silkinmesi, eğim. Daha var da bunları ifade donatsın. Bakın en sevdiğim bu tabii ki de. Çünkü yirmi beş Robux verdik. <laughs> Yani sevmeyek mi? Yürüyüş. Old School ve Retino var. Bunları da göstermeme gerek yok diye sanıyorum. Kostümler, hazır kostümlerden bunlar var. Bunlar ücretsiz zaten. Kostümlerden bu var, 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 bu. Bunlar vardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.